Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Gülcan Balı. Aktif Öğrenme Yayınları olarak sizlere 9. sınıf kimya sınavlarının 2. dönem 1. yazılarını hazırladık. Senaryo 1'e göre çözeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Birinci soruya baktığımızda aşağıda verilen taneciklerden hangilerinin kovalent bağ içerdiğini gerekçelendirerek yazınız demiş. Öncelikle bunların metal mi, ametal mi, hangi grupta, ne kadar bulunurlar bunları hepsini bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Y ve X birleşmiş. Y'nin kim olduğunu bir bakalım. Y 1s2, 2s2, 2p2 yaparak 4A grubunda olduğunu görüyorum. Dolayısıyla Y 4A grubundaysa bu bir ametaldir diyorum. Ve burada oluşacak bağ X'e baktığımda ise X 1s1 ile 1A grubunun bir ametali olduğu için X içinde 1A grubunun ametali diyorum. Ve arkadaşlar A2 ametalin birleşmesi sonucu oluşan bağ da kovalent bağ diyeceğim. Hatta buna iki farklı ametal olduğu için polar kovalent bağ diyeceğim arkadaşlar. Gelelim ikinciye. T'ye bakalım. T ise 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ile 2A grubu olduğunu görüyorum. T 2A grubunun bir metalidir arkadaşlar. M ise 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5 ile 7A grubu elementidir. Dolayısıyla 7A grubunun bir ametalidir. Metalle ametalin yapacağı bağ ise burada iyonik bir bağdır arkadaşlar. Gelelim Z2'ye. Z2 ise 1s2, 2s2, 2p4 ile biter arkadaşlar. Dolayısıyla 6A grubudur. 6A grubu olan Z arkadaşlar bir ametaldir ve Z2'nin yaptığı bağ ise apolar kovalent bağ diyeceğim. Zaten burada şunu düşünebilirdiniz. İki metal bağ yapamayacağı için böyle bir moleküler bileşik oluşturamayacağı için bu zaten arkadaşlar bir ametaldir ve bu bağın adı da apolar kovalent bağdır diyebilirdiniz. Gelelim L'ye bakalım. L ise 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1 ile yani 3A grubu elementi. Dolayısıyla L 3A grubu nedir? Bir metalidir. X'i zaten bulmuştuk. 1A grubunun ametaliydi. Dolayısıyla metal ve ametalin yapacağı bağ burada ise iyonik bağ adını vereceğiz arkadaşlar. Y'yi bulmuştuk zaten. 4A grubu ametaliydi. Z'yi de bulmuştuk. 6A grubu ametaliydi. İki ametalin yapacağı bağ kovalent bağıydı. Ama farklı olduğu için polar kovalent bağ diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde birinci soruyu hallettik. Gelelim ikinci soruya. Lewis nokta gösterimi. Öncelikle gruplarını bulmamız lazım ve hangi bağ yaptığını da bilmemiz gerekiyor. Önce azotun arkadaşlar proton sayısı 7, 1s2, 2s2, 2p, 3 ile 5A grubu bir ametalidir. Ametal ametalle elektronlarını ortaklaşa olarak bağ yapacağı için arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. İkisini de yazıyorum. Ve 5 tane noktası olacağını biliyorum çünkü 5A grubunda şu şekilde üst üste 3 tanesini getiriyorum. Aynısını bu şekilde yapıyorum. Ve farkındaysanız şunun etrafında 8'i tamamlaması gerekiyor. Neden? Çünkü ametaller oktete ve dublete tamamlayacaktır. Ve burada oluşan bağ da apolar kovalent bağ olacaktır. Böylelikle arkadaşlar Lewis gösterimini yapmış olduk. Sıra geldi kime? Diğer elemente hidrojen 1s1 ile bittiği için 1A grubu ametalidir arkadaşlar. Kükürt ise burada 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p4 ile 6A grubu ametalidir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar eğer böyle bir durum varsa ametalse ikisi de burada elektronları ortaklaşa olarak bağ yapacaktır. Hidrojenin burada sevgili arkadaşlar bir tane noktası vardır. Çünkü bir tane 1A grubunda ve değerlik elektron sayısı 1'dir. Kükürtün ise sevgili arkadaşlar burada 6 tane noktası var. Çünkü 6A grubu elementidir. Dolayısıyla şöyle bağ yapmak istediği zaman da arkadaşlar yapmamız gereken, tabii şu noktaları güzel koyalım. Şunu böyle şekilde yaparsam şunu şu bağ yapacaktır arkadaşlar. Şuna da bir tane hidrojeni de bağ yapabiliriz. Daha güzel yazmak adına hemen daha hoş olsun arkadaşlar. Hemen yazalım. Kükürtü şu şekilde yazıyorum. Hidrojenin de bir tane noktası olduğu için hemen onu da bir tane noktası yaptım. Şunu fark etmeniz gerekiyor. Hidrojenler burada dublete tamamlarken, çünkü onlar kovalent bağ yaptı burada. Dolayısıyla kükürt de 8'e yani oktete tamamlamış olacak ve böylece Lewis nokta gösterimi olacak arkadaşlar. Bu noktaları neye göre yaptık? Kükürt 6A grubunda olduğu için 6 nokta koyduk. Hidrojen 1A grubunda olduğu için bir tane nokta koyduk. Çünkü onun değerlik elektron sayısı 1. 6A da şuradan hesaplanıyor arkadaşlar. S'in üzerindeki 2 ile P'nin üzerindeki 4'ü toplayarak değerlik elektron sayısını 6 buluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Lewis gösterimleri oluşmuş oldu. Gelelim üçüncü soruya. Bizim eğer böyle bir noktalı gösterim varsa, yani Lewis nokta gösterimi varsa öncelikle burada şunu fark etmeniz lazım. Üzerinde artı ve eksi var mı? Yok. Eğer üzerinde artı ve eksi varsa o iyonik bağ olması lazımdı. Çünkü elektron alışverişine dayanıyor. Ama burada ne var arkadaşlar? Elektron ortaklaşması. Yani dublete ve oktete tamamlama olayı var. Şimdi önce hidrojenlerin dubletçi olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü bir önceki soruda zaten Değerlik elektron sayısı 1 olduğu için dublete tamamlayacak mı? Bakıyorum. Evet, baktım baktım tamamlamış. İyi de bor 3A grubu elementi. Nereden biliyorum? Burada bana vermiş arkadaşlar. Demişler ki B5 demiş, 1S2, 2S2, 2P1 ile toplarsanız 3A grubu. Yani borun normalde kaç noktası var? 3 tane noktası var. Hidrojenin de birer noktası var sevgili arkadaşlar. Ve böylelikle ne yapmış oldu? Maalesef bor eksik oktet olmuş oldu. Bu onun için 6'ya tamamlama olur arkadaşlar. 8'e değil. Ha, yanlış mı? Hayır değil. Çünkü bu şekilde yazılıyor. O zaman ne yapmışız biz burada, yanlış hatamız ne? Şuraya fazladan elektron koymuşuz. Bunları koymamamız gerekiyordu. Bu kadar. Hatamız burada. Gerekçesi de bu. Gelelim diğer soruya. Arkadaşlar azot bir önceki soruda zaten yazmıştık. 5A grubu elementiydi. Dolayısıyla 5 tane noktası var. Bakın 5 tane noktayı yaptım. Klor ise bir önceki soruda aslında yine orada da 17'yi vermiştik. Yukarıda arkadaşlar. Tekrar yazmak istemedim. Klor burada ne oldu? M. Bakın 7A grubu. Aynı şeyleri tekrar etmemek için yazmıyorum. Evet. O zaman klor sevgili arkadaşlar 7 tane noktası mı olacak? Evet. Klorun 7 tane noktası olacak. Ve bunları da azotla ne yapacak? Oktetine tamamlayarak halledecek. Bakalım oktet olmuş mu? Evet, 8, 8, 8. Klorlar halletmiş. Bakalım azot halletmiş mi? Azot da 8 yapmış arkadaşlar. Şu biraz fazla gitti. Hemen şöyle yapayım. Tamam. Demek ki bunlar oktetine tamamladı. Ama bizim hatamız ne? Farkındaysanız azot burada 8'e tamamlarken klor ise maalesef 8'e tamamlamamış. Gerçi 3 klor da 8'e tamamlamamış. O zaman yanlışımız klorun eksik oktet yapması. Yani 8'e tamamlayamaması. Evet, bu şekilde gerekçeleri yazabiliriz. Gelelim polarlık ve apolarlık. Yani polar molekül mü, apolar molekül mü? Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Aslında şekline bakacağız. Eğer şekil size bozuk geliyorsa polar, eğer şekil size düzgün geliyorsa apolar molekül diyeceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bakalım, yapalım. Hidrojenin 1A grubunda olduğunu biliyorduk zaten. O yüzden bir tane noktası var. Klor ise 7A grubunda olduğu için 7 tane noktası var. Burada görünüş olarak baktığınızda aslında biri şu şekildeyken diğeri ise şu şekilde, yapının bozuk olduğunu fark ettiniz. O yüzden buna polar molekül dediniz arkadaşlar. Şimdi yukarıda zaten şunun aynısı var arkadaşlar. Merkez atomunda eşleşmemiş elektron olması zaten o yapıyı bozuk yapar. Dolayısıyla buna direkt polar bir molekül diyebilirsiniz. Gelelim suya. Suyun yapısına baktığımızda arkadaşlar merkezi atomda eşleşmemiş elektron olması, şunların olması zaten yapıyı bozuk yapar. Dolayısıyla o da bir polar moleküldür arkadaşlar. Evet. Gelelim azot. Bunlar zaten ikiz. Bir öncekinde de zaten aslında biz hep kullandıklarımızı yaptık. Şuraya bir ayna koyduğunuzda sağdaki ile soldaki aynı. Yani ikiz olanlar zaten düzgündür arkadaşlar. Apolar molekül diyebilirsiniz. Şunları kısa yazdım.
Şimdi ben size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Eğer bir karbon varsa yanındaki atoma bakın. Tek sayısa polar molekül diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu size bir ipucu. Eğer çiftse apolar. Örneğin mesela bu çift o zaman apolar. Mesela bu tek o zaman polar. Bakın bu apolar molekül, bu polar molekül. Mesela bu çift apolar molekül diyebilirsiniz. Mesela burada ise bu tek polar bir molekül diyebilirsiniz. Bu benden size bir ipucu. Peki bunun yazılışı nasıl? Arkadaşlar iki tane karbon varsa mutlaka peş peşe bağ yapar. Ve hidrojenler her zaman uçlara yerleşmek zorundadır. Ve şurada bir oksijen ve hidrojen var. Arkadaşlar şurada da hidrojenleri doyurduk. Karbon çünkü 4 bağ yapar sevgili arkadaşlar. Bakalım karbon 4 bağ yapmış mı? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Oksijen de 2 bağ yapar. Şurada eşleşmemiş elektronları vardır 4 tane. Ve hidrojenler dublete tamamladı. Yapıya baktığınızda şunun yapısının bozuk olacağını görüyorsunuz. O yüzden polar molekül diyebilirsiniz. Ama bana gayet hani mantıklı olarak kolay gelen şey, ben karbonun yanındaki, ha şurası 2 mi yazmış, 3 mü yazmış önemli değil. Karbonun yanındaki arkadaşlar. Tamam mı? Mesela örneğin şu C3H8. Bu sayı değil. Karbonun yanındaki hidrojenin tek ya da hidrojen ya da oksijen fark etmez. Çift rakamsa apolar molekül diyerek bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu da benden size bir ipucu olsun sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Gelelim 5. soruya. Lüpak adlandırılması. Lüpak adlandırılmasında arkadaşlar her zaman önce katyon, sonra anyon yazılır. Bunu bilelim. İster kovalent bağ olsun, ister iyonik bağ olsun. Mantığımız budur. Önce katyon, sonra da anyon yazılır. Tabii kovalent bağ yapabilmesi için iki ametal olması lazım. Bunları bilmemiz lazım. Eğer iyonik bağ yapıyorsa bir metalin, onu da yazalım. İyonik bağ yapabiliyorsa bir metalle bir ametalin ya da bir metalle bir kökün birleşmesi ya da bir kökün bir ametalle birleşmesi ya da bir kökün bir kökle birleşmesi. İşte iyonik bağ biz buna deriz arkadaşlar. O yüzden bakalım hangileri oluyor. Fosfor bir ametal, oksijen de ametal. O zaman ametalle ametalin birleşmesine kovalent bağ demiştik. O zaman ne yapacağız? Matematik gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Mesela örneğin 2 fosfor 5 oksijen var ya. Ben bunu matematik gibi düşündüm. Şimdi Latince yazacağım. O zaman baştaki 2 Latince D demek. Bu da fosfor. 5 de penta arkadaşlar. Oksit, oksijen sondaysa oksit diye okunur. Bu kadar. Di fosfor penta oksit adını vereceğiz. Şimdi kalsiyum bir metal arkadaşlar. Kükürt de ametal. Metal ametal iyonik bağ. Bu da çok basit. Direkt metalin adını sonra da ametalin adını okuyacaksınız. O zaman metalin adı kalsiyum.
Kükürt sondayken sülfür diye okunur. İsterseniz size şöyle yapayım. Eğer bu son element sondaysa bu sülfür diye okunur, kükürt diye okunmaz. Bu oksijen değil, oksit diye okunur. Bu da azot değil, nitrür diye okunur. Bakın burada son kelimesi de çok da uydu, değil mi? Evet, kalsiyum sülfür diyeceğiz. Şimdi gelelim diğerine bakalım. Bu ametal, bu da ametal. O zaman matematik gibi düşünüp Latince gibi yazacağız. Peki bu nedir? 2 hidrojen, 1 oksijenden oluşmuş. O zaman dihidrojen bir aradayken okunur arkadaşlar. Mono oksit. Burada iki tane O yan yana gelmemesi için sevgili arkadaşlar direkt şöyle diyebilirsiniz. Monoksit de diyebilirsiniz. Monooksit de diyebilirsiniz. İki O'yu da yan yana getirebilirsiniz. Sıkıntı yok. O yüzden monoksit diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerlerine bakalım. Bu arada şuna çok dikkat edin. Yani burada hidrojen katyon, buradaki oksijen anyon. Hani biz ona göre okuyoruz. Önce katyon adını okuduk, sonra anyon adını okuduk. Burada ametallerde de yani kovalent bağlarda da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da bilelim. Evet, demir bir metaldir ama birden fazla değerli kalır. Yani ya artı 2 alır ya da artı 3 alır. O yüzden Roman rakamını kullanmamız lazım. Demiri kullandık. Evet, çünkü o bir ametal. Şu da bir, pardon, metal. Çok özür dilerim, metal. Sülfat ise bir kök. Evet, biz dedik ki metal ve kökün birleşmesi iyonik bağ. Direkt adını okuyacağız o zaman. Sayı falan yok. Ama bu birden fazla değerli kaldığı için Roman rakamı. O yüzden şöyle bir parantez açıyoruz ve sonuna sülfat yazıyoruz. Peki bu paranteze ne yazacağız sevgili arkadaşlar? Şimdi sülfatın kökünü bilmek zorundasınız. Sülfat eksi 2 bir köktür arkadaşlar. İyon yükü eksi 2'dir. Dolayısıyla demirin de artı 2 olması gerekiyor ki birleşikler yük toplamları 0 yapsın. Artı 2 ile eksi 2'yi topladığımda 0 yapabilsin sevgili arkadaşlar. O yüzden şuraya Roman rakamıyla 2 yazıyorum. Peki 3 olanı nasıl olacaktı? Hemen onu da size şöyle göstereyim. Eğer 3 olsaydı şöyle yazılırdı. Şimdi yük denkliğini eşitleyebilmek için şuraya 3 yazmam lazım. Buraya da 2 yazacağım. Çünkü şunu şunu çarparsam artı 6. Bunu da bunu çarparsam eksi 6. Topladığımda 0. O zaman ne olur eğer üçlü olsaydı? Şunun altına 2 olurdu. Şunun altına da 3 olurdu. Böyle bir yazım olmadığı için biz demir 2 sülfat yazdık. Böyle olsaydı demir 3 sülfat olurdu sevgili arkadaşlar. Evet, bu bir kök, bu da bir kök. O zaman bu iyonik bağ kök kökle birleşmiş. O zaman dümdüz okuyacağım. Köklerin isimlerini bilmem lazım. Buradaki kökün ismi arkadaşlar amonyum. Buradaki kökün ismi de fosfat. Sevgili arkadaşlar. O zaman amonyum fosfat diye okunacaktır bu soru arkadaşlar.
Evet, bir sonrakine geçiyoruz. 6. soruya. Aşağıda sistematik adı verilen bileşiklerden demiş. Formüllerini yazınız demiş. Öncelikle tekrar söylüyorum. Zaten eğer kök isimleri varsa bilin ki o bir iyonik bağdır. Çünkü biz farkındaysanız kovalent bağda pek kökle ilgili bir şey söylemedik. Ama mono, di, tri, tetra gibi Latince sayılar varsa o zaman bilin ki bu arkadaşlar kovalent bağdır. Eğer Roman rakamı varsa o da bir iyonik bağdır. Bunlar aslında biraz ipuçlarımız. Hadi gelin bunları yapalım. Bakın burada bakır 2 demiş. Demek ki ne burada? Bakır burada bir metaldir ve iyonik bağ yapacaktır. O zaman önce katyon adı sonra anyon adı okunur. Evet, bakırımızın adı vermiş. Cu diye yazılır. 2 olduğu için bu artı 2. Sülfat da arkadaşlar eksi 2'dir. İkisi de aynı olduğu için topladığımızda 0 yaptığı için yani. O yüzden bakır sülfat diyeceğiz. İyon yüklerini toplayacağız, 0 yapacağız arkadaşlar. Amonyum burada bir köktür. O yüzden bu amonyum kökünün bir artı bir değerlikte olduğunu bilmemiz lazım. Yani iyon yükünün artı bir olduğunu. Nitrürün ise arkadaşlar eksi 3 olduğunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla burada yük denkliği için şuraya 1, bu da bir kök olduğu için şunun altına 3 yazmamız lazım. O zaman amonyum nitrür diye adını okuyabileceğiz. Amacımız hep iyon yüklerine arkadaşlar topladığımızda 0 yapabilmemiz gerekiyor. Potasyum hidrür demiş. Potasyum bir metal artı 1'dir. Hidrür de bir ametal eksi 1'dir. Dolayısıyla ikisinin ne güzel yükleri topladığınızda 0 yapıyor. O yüzden cevabımız potasyum hidrür bu şekilde yazılacaktır. Evet, burada di, penta, işte tetra bunlar Latince sayılar olduğu için kovalent bağdır. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Her zamanki gibi matematik gibi düşünecektik. Latince gibi yazacaktık kovalent bağlar için. 2 tane azot, 5 tane oksijen varmış. Baştaki bir mono yazılmadığı için arkadaşlar bir karbon, 4 tane klor varmış. O zaman şu şekilde mi yazıyoruz? Evet. Bakın çok basit oldu. Matematik gibi düşündüm. Latince olarak okudum ve rakamları yazdım arkadaşlar. Evet, sıra geldi 7. sorumuza. Etkin olan etkileşimleri yazın demiş. Öncelikle moleküllerin nasıl olduğunu bulmamız lazım. CH4'e baktığımızda sevgili arkadaşlar karbon hidrojenlerle 4 bağ yapıyor. Hatta demin demiştim ki karbonun yanındaki çift rakamsa bu bir apolar moleküldür. Dolayısıyla biz bunu bir etkileşim içerisine girdiği zaman adını indüklenmiş dipol diyoruz. Demin bunu da yapmıştık polar bir moleküldü arkadaşlar. Polar moleküle ise sevgili arkadaşlar biz dipol diyoruz. O zaman bu etkileşim türüne ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar?
İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi diyeceğiz. Şu aradaki etkileşim türüne sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktık. Soy gaz bir apolardır. Molekül değildir. Aman dikkat edin. Yani apolar olduğu için düzgündür. Düzgün olduğu için de arkadaşlar biz ona indüklenmiş dipol adını vereceğiz. Bu da zaten demin de düzgün dedik. Apolar molekül. Onun içinde de indüklenmiş dipol diyeceğiz. Yani bu aradaki etkileşime indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London diyebilirsiniz. London kuvvetleri adını alabilir. Arkadaşlar soy gaz düzgündür şekil olarak, yani şekil olarak düzgün olduğu için biz ona apolar diyeceğiz. Molekül niye demedik? Çünkü bir bağ oluşturmadığı için. Tamam mı? Aa, en güzeli bu. Üzerinde artı ve eksi olan her şey iyon diyorduk. Değil mi? Bir önceki eğer derslerimizin videolarını izlediyseniz üzerinde artı ve eksi olan her şey iyon diyorduk. Bu bir artı olduğu için katyondur. Evet, iyon diyeceğiz. Bu ise arkadaşlar merkezi atomunda eşleşmemiş elektronu olduğu için yapı bozuktu. Yine sorular içerisinde var arkadaşlar. Biz buna polar molekül demiştik. Polar moleküller ise neydi arkadaşlar? Dipoldü. O zaman bu aradaki etkileşim ne olacak? İyon dipol etkileşimi olacak şu aradaki bağ. Yani kimyasal türler arası etkileşim olan bu bağ iyon dipol etkileşimi diyeceğiz. Aslında genel adı da Van der Waals etkileşimleri arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu Van der Waals'ın altındaki etkileşim türlerinden biriydi. Evet, buraya bakalım. Aslında bunların birçoğunu önceki sorularda hep var arkadaşlar. Size kolaylık yaptık. Mesela kükürtün biz sanırsam ikinci sorudaydı. Şu şekilde göstermiştik. Evet, merkez atomunda eşleşmemiş elektron olması onun yapıyı bozardı. Yani polar bir moleküldü. Polar bir molekül olduğu için biz ona dipol diyeceğiz. Zaten şunu demin burada dedik. O da polar bir moleküldü. Yani dipol olacak. Ve buradaki etkileşim türü arkadaşlar dipol, dipol etkileşimi olacak arkadaşlar. Bu arada hala etkin kelimesini kullanamadık. Çünkü etkin kelimesi şöyledir. Eğer yapıda hidrojen bağı varsa o hepsinden etkindir arkadaşlar. O yüzden hidrojen bağını bulmamız lazım. Bakalım, evet burada bir tane var. Hidrojen bağını hani ne diyorduk? Fon grubu olanlar için diyorduk değil mi? Fon grubu kimdi? Hidrojen florür, işte H2O ve NH3. Baktığınızda arkadaşlar HF ve su var. O yüzden buradaki etkin türümüz hidrojen bağı. Ama etkin olmayan bir sonraki ise dipol dipol. Zaten bunlar hidrojen bağlarının hepsi dipol dipol etkileşimdir. Ama etkin dediği zaman hidrojen bağı diyeceğiz. Yani şunu kullanmayacağız arkadaşlar.
Evet, karaladık ama <laughs> kullanmıyoruz. Zaten o sormuyor. Bize etkini sorduğu için şunu silelim sevgili arkadaşlar. Hidrojen bağı diyeceğiz. Evet, son sorumuz 8. sorumuz sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kaynama noktası. Eğer size bir kaynama noktası sırasını soruyorsa her zaman en etkin olan kimdi? Hidrojen bağıydı. Eğer hidrojen bağı varsa kaynama noktası yüksektir. Sonra 2 olarak da polar molekülleri seçeceksiniz arkadaşlar. Sonra 3 olarak da arkadaşlar apolar molekülleri. Çünkü apolar moleküller arasındaki etkileşim London olduğu için en zayıf da o olacağı için o yüzden en sona onu alacağız. Farkındaysanız burada hidrojen bağı taşıdığı için bunu alacağız. Bu ise polar bir molekül olduğu için ikinciyi bunu alacağız. Bu da ikiz moleküller düzgündü, birbirine benzeyen de ikizler. O yüzden apolar molekül olduğu için yani bunda London var diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden 2'nin kaynama noktası en yüksek. Sonra 1, sonra da 3. Sebepleri de bunlar arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle 8 tane sorumuzu da çözmüş olduk. Sizlere sınavda başarılar diliyorum. Mümkün oldukça kısa ve öz anlatmak istedim. Çünkü siz çalıştınız. Sadece elinizden geldikçe soru bakmak istediniz. Siz de bizim sorularımıza bakmış oldunuz. Evet arkadaşlar, bizleri takip ederseniz seviniriz. Bir sonraki yazılı çözümde yine birlikte olacağız. Sizlere çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şansınız sizden yana olsun. Şans sizdeyse zaten sizden elinizden gelen her şeyin en iyisini yapacağınıza eminim arkadaşlar. Çalışan öğrencilere tekrardan başarılar diliyorum. Çalışmayanlar olmasın. Çünkü kimya çalıştıkça daha iyi anlaşılan bir derstir sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.